Arkadaşlar merhaba. Bugün Hit Master oynuyoruz. Silahla öldürme oyunu. Öyle bir şey. Hemen başlayalım. Play. Hızlı hızlı öldürüyoruz. Öldü. Arkadaşlar, arkadaşlar az önce reklam geldi. O yüzden videoyu durdurdum. Geri başlayalım. Bom. Kellede kellelerini aldım. Kafaları yok oldu. Hepsi öldü. Yok artık. Steve miydi o? Minecraft'taki Steve'di galiba. Oho. Arkadaş, arkadaşlar tekrar reklam geldi. Bu iki mi üç mü bilmiyorum ama bu üç tane reklam geldi, yani iki üç tane. Heh. Kaç lira çıkacak? Ne çıkacak hatta? O para çıktı. O asitli suya attık. Yok oldu. He, canıma değsin diyor. Arkadaşlar bu kaçıncı reklam olduğunu bilmiyorum. Ben mobilden oynuyorum, yani telefondan. O yüzden bayağı reklam geliyor. Devam edelim yine biz. O balıklama atladı ha. Sonunda, sondaki gördünüz mü arkadaşlar? Ee, hangi silah seçiyoruz? Bana. Benim param var. Bu. Ama benim ama benim param var. Silah alamıyorum. Böyle bir şey var mı ya? Orada iki bin beş yüz diyor. Benim iki bin sekiz yüzüm var. Alamıyorum. Oyun iyice kafayı yedi. Arkadaşlar ben de bıktım reklamlardan ama bayağı reklam geliyor. Guns. Hiç silahımız yok mu?
Boom. Bak bak takla attı manyak. Vay be, o ne kadar güzeldi. Çok güzel bir bölümdü. Araya sıkıştı. Kasa. Koptu. İp koptu ve onları yedi. Bu. Allah kahretsin. Şunu da açalım arkadaşlar. Ortadakine hemen geri geliyorum. Arkadaşlar adamı bulamadım. Ortadakini de açtım. Para çıktı. Adam sonuncusunda. Onun adı, onu da açayım, geri geliyorum. Arkadaşlar adamı buldum. En, en sağdakiymiş ve üçünü de açtık. Continue diyelim. Tap to continue. Play. Boss. Boss geldi. Patla boss. Şimdi öldü. Boss'u öldürdük arkadaşlar. Arkadaşlar devam edelim. Ha, bu çok basitti. Ayağını yok ettim. Ha, dans ediyor. Oo. Yüzde elli açıldı. Sniper. Bomba. Oo. Portal silahı. Keşke Minecraft'ta olsa. Öldü. Abicim reklam vermeyin ya. Oo, tam zamanında vurdum. Headshot, kafası yok oldu. Vur. Mal, az vurdun. Çok vursaydın diğerlerini kazanırdık. Play diyelim. Vur.
Asit suyunda yok oluyor. Boom. Adam böyle arkadaşlar yok oldu bak.
Guys, during the quarantine, it's been so rough. My mom doesn't even let me go outside. She makes me take showers in Purell.
Videoyu geri sarın.
But anyway, I've been taking, I've been playing this new game.
Her yeri yok oldu gördüyseniz.
It's called Mister Ninja, and it's super fun, and it takes
Bu ne biçim oyun ya. Headshot. Pum. Aa, patlamadı. Pislik. Seviniyor ölmediğine. Oğlum ben seni öldüreceğim lan. Böyle patlarsın. Param yok. Elmasım yok hatta. Abi son. Sonu. Headshot. Boom. Arkadaşlar yok oldu, gördünüz mü? Vay. yedi dakika. He, diyor ki onu öldürmeyeceksin. Headshot. Oho headshot. Adam. <laughs> Kafa. Headshot. Biz acımayız, acıtırız. Arkadaşlar şu ikisini açayım, hemen geri geliyorum. Arkadaşlar üçünü açmama gerek kalmadı. Bir tane hemen en sağdakini açtım ve çıktı. Onlar ne işe yarıyor hiçbir şey, hiçbir bilgim yok. Oo, ne kadar güzel bir bölümdü. Kadını öldürmeyeyim de. Kadın help help diyor, yardım et demek.
Çık ya. Bir oyun oynayalım dedik. Reklamlar zıkkım etti. Ve tamam, bitti. Burada bitirelim. Kaçıncı bölümdeyiz? on yedi. Arkadaşlar bölümümüz bu kadar. Beğendiyseniz abone olun, like atın ve bay bay. elli bölüm olacak. ellinci bölümde görüşürüz. elli bölüm olduğunda bitecek arkadaşlar. Bitireceğiz. Bay bay.